Müslümanların en büyük problemi bu. Allah'ı sevmekle alakalı. Bakın, Allah'ı sevmekle alakalı. Biz Allah'ı sevme noktasında sıkıntımız var. Bizim Allah'ı Allah'ı sevmeyle beraber sevmeyle alakalı sıkıntımız var. Biz sevemiyoruz. Bütün problem bu. Bizim evimizdeki problemler sevgisizlikten, çocuklarımızla alakalı problemler sevgisizlikten, eşimizle, aşımızla, eşimizle, işle de alakalı, dergahımızla, şeyhimizle, arkadaşlarımızla, dostlarımızla, bütün bunun problemi sevgiyle alakalı. Biz top, tırnak içerisinde, biz toplum olarak, tırnak içerisinde bütün insanlık olarak sevmekten uzağız. Gün geçtikçe bu sevmekten uzaklık derinlemesine acı bir şekilde devam ediyor. Bakın, derinlemesine acı bir şekilde devam ediyor. Ve o sevgisizlik sarmalının içerisinde fark edilmiyor bu. Hani Hazreti Mevlana Celaleddin ya, herkesin topal gezdiği yerde sen düzgün yürürsen bunun ayağında sakatlık var derler, senin ayağını kırarlar diyor. Herkesin sevgisiz dolaştığı yerde sen de sevgisizsin, sen de sevgisiz olunca bir sıkıntı yok. Evde eşler arasında sevgisiz, o yüzden bir sıkıntı yok. Eş, çocuk, anne, baba sevgisiz, bir sıkıntı yok. Arkadaşlar birbirleri arasında sevgisiz, bir sıkıntı yok. Bakın, bir sıkıntı yok. Ama birisi severse sıkıntı var. Oranın bütün ölçülerini karıştırıyor. Orada bir deprem oluyor. Sıkıntı orada başlıyor. Birisi sevdiği zaman herkes ona da böyle tuhaf bakıyor. Biz hepimiz ona tuhaf bakıyoruz. E bu ne, nasıl hareket ediyor bu ya? Böyle bir hareket mi edilir ya? Nefsine uydu bu ya. Sebep, biz sevemedik çünkü. Biz sevemediğimizden dolayı seveni gördüğümüzde bizim hemen bizim ölçümüzün dışında çünkü o. Bakın, bizim ölçümüzün dışında, bizim öğretimizin dışında o. Biz böyle ciğerimizi yaka yaka, yüreğimizi yara yara, damarımızdan kan damlarcasına veyahut da mutluluğun zirvesinde bir sevgiyle tanışamıyoruz biz. Bu, bundan korkuyoruz zaten biz. Yani bir erkek olarak düşünün, bir kadını sevecek öyle. Korkuyoruz biz bundan. Bize çünkü öyle öğrettiler. Kadını seversen ondan sonra onun emrine gidersin. Onun istediği gibi olursun. Şöyle olursun, böyle olursun. Ya kadın sevilmez. Muhyiddin İbn Arabi de diyor Allah'ın cemal e, sıfatı kadının üzerinde tecelli eder diyor.
Hazreti Ayşe annemiz soruyor, beni nasıl seversin? Beni nasıl seversin? O da diyor sarmaşık gibi. Kördüğüm gibi. Bağlanmış kördüğüm ya, bildiğiniz kördüğüm. Ara sıra soruyor Ayşe annemiz. Ne alemde? O da cevap veriyor. İlk günkü gibi. İlk günkü gibi. Bir peygamber var sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri önümüzde. Eşini kördüğüm gibi seven, sarmaşık gibi saran sarmalayan, aşık olan, eşine aşık olan, seven. Ama biz o peygamberin ümmeti olarak eşlerimizi öyle sevemiyoruz. Sevgi yoksunuyuz biz. Hazreti Ebubekir Efendimiz geliyor, bir an görmezsem diyor, benim yörüngem kayıyor, benim düzenim kayıyor. Bir an görmezsem. Biz onu gördüğümüzde bizim yörüngemiz kayıyor. Böyle bir şey olabilir mi diyoruz biz. Yani bir insan bir insanı böyle sevemez diyoruz. Veyahut da bir dervişin birisi şeyhi öyle sevse evde hanımı zaten bayrak kaldırıyor. Ben kimim burada diyor, beni öyle sevmedin diyor. Yani bu sıkıntı bu. O yüzden derviş kardeşler ilmel yakinden ileri gidemiyor. Nefis meratip olarak emmare geçer, levvameye geçer, mülhümeye de geçer, mutmainne de kalır. Hatta mutmainne de duramaz. Sebep? Sevgisizlikle alakalı kalp onu desteklemedi. Bakın kalp onu desteklemedi.